Birincisi bu araba Mazda iki temelli. Yani çok eski bir B segmentinin yerden yüksek hali. İç mekan falan çok kalitelidir. Bir de dört çarpı dört güzel bir artıdır. Ama süspansiyonlar çok sert. Bir de içi çok dar. Bir de D P F ve rejenerasyon sorunları çok fazla görülüyor bu arabada. Ve aynı motoru taşıyan Mazda üçlerde de bu fiyat katiyen verilmez. Kuga tabii C segmenti. bir nokta beş T D C I motor sorunsuzdur. Bunlardaki şanzıman Getrag'ın altı D C T dört yüz ellisidir. Yani ıslak tip bir şanzımandır. Bir altı D C T iki yüz elliye göre çok daha sorunsuzdur. Karması da daha uzun süre gider. Arabanın kendisi önden çekişli. Focus zaten şasisine sahip. S T Line, Continental lastikler var, güzel. Cam tavan var. Araba dolu. Şasi podye, airbag hatasız. Arabada değişen yok. iki bin yirmi beşten yüz kırk beş bin lira tramer var. Bu normal. Yani bu sene için normal. Bu arabalardaki en büyük sıkıntı performanstır. Hiçbir yere gitmez. Özellikle yüz yirmi kilometreden sonra bu araba böyle yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç diye hızlanır. Performans beklentiniz yoksa fiyatının karşılığını piyasada en fazla veren C S U V'lardan biridir. Yok ama yüz altmış yedi bin kilometrelik bir riske girmeyeceğim diyorsan eğer Arona ve Scala'yı değerlendirebilirsin. Bunların arasında da Scala'ların iç mekan genişliği biraz daha fazladır. Arka diz mesafesi falan daha fazladır. Ama Arona'da, Scala'da malzeme kalitesi hem yalıtım hem de süspansiyon konfor açısından vasat arabalardır. Çok bir şey beklemeyeceksiniz yani. Artı kilometreleri de bunların da hiç düşük değil. Dolayısıyla ben bu arabaları yani bir alt segmente inmeyi makul görmüyorum. bir sıfır motorlarıyla beraber verdiğimiz paranın karşılığını Kuga bu Arona ve Scala'dan çok daha fazla veriyor. Dolayısıyla sağlam bir ekspertize sokmak kaydıyla bu Kuga'yı tavsiye ederim.